Selamünaleyküm arkadaşlar. Analitik geometri kaldığımız sorularla devam ediyoruz. Şimdi bu doğruya dik olan ve 4'e 2 noktasından geçen doğrunun denklemini bulun diyor. Yine her zaman olduğu gibi ilk başta bu doğrunun bir eğimini bulalım. Şimdi arkadaşlar bu doğrunun eğimi 1 bölü 2 çıktığı için aradığımız doğrunun eğimi bu doğruya dik olacağından eğiminin eksi 2 olması lazım. O halde geçtiği bir nokta ve eğimi bilinen doğru denklemi formülünden y eksi 2 eşittir eksi 2 çarpı x eksi 4 yazarım. İşlemi yaptığımız arkadaşlar sonucun bu olduğunu bulacağız. Şimdi devam edelim 19. sorumuza. Doğrusu ile x ekseni üzerinde dik kesişen doğrunun denklemini bulun diyor. Şimdi ilk başta tabii şu ifadede x ekseni üzerinde dediği için demek ki y'sinin 0 olması lazım aradığımız noktanın. Y yerine 0 yazıyorum ve x'i buluyorum. X de 3 çıkıyor. Demek ki aradığımız doğru 3'e 0 noktasından geçmeli. Şimdi bu doğrunun eğimini yazarsam eksi 2 çıkar. O halde aradığım doğrunun eğiminin de 1 bölü 2 olması lazım. Dik kesişmeleri için. Denklemimizi oluşturalım. Y eksi 0 eşittir 1 bölü 2 çarpı x eksi 3 yazarız. Ve arkadaşlar bundan sonra denklemi açtığımızda yine karşımıza bu denklem çıkacaktır. Aranılan doğrunun denklemi. Şimdi bu soruda ise bu doğru ile y ekseni üzerinde dik kesişen dediği için şimdi y ekseni üzerinde kesişiyorsa arkadaşlar bu sefer x'e 0 vereceğim ki y'yi bulayım. Y de 3 çıkacak. Demek ki aradığımız doğru 0'a 3'ten geçiyor ve bu doğruya dik olacak. Şimdi bu doğrunun eğimini bulursam 3 bölü 4 çıkar. O halde aradığım doğrunun eğimi de bunun eksi ve ters çevrilmiş hali ki çarpımlar eksi 1 olsun eksi 4 bölü 3 olmalı. Şimdi doğrunun denklemini gene aynı formülle yazıyorum. Y eksi 3 eşittir eksi 4 bölü 3 çarpı x eksi 0 ya da direkt x yazalım. 3 öteki tarafa atayım. 3y eksi 9 eksi 4x. Eksi 4x'i sol tarafa alırsak arkadaşlar bu denklemi elde ederiz. 21. sorumuz. Şimdi bu sorumuzda da BC kenarına ait kenar ortay doğrusunu bulunuz diyor. Bir kere BC kenarına ait kenar ortaydan bahsediyorsak kenar ortay burayı iki eşit parçaya bölecek. O halde bu noktaya ben D noktası dersem D noktasının koordinatlarını orta nokta bulma formülüyle hesaplarım. X'leri topla 2'ye böl 4. Y'leri topla 2'ye böl o da 4. Şimdi gelin kenar ortayı çizelim. Kenar ortayımız böyle olacak. Şimdi kenar ortay böyle olduysa iki noktasını biliyorum.
Gelin bir de bunun eğimini bulalım denklemi bulmak için. Eğim eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkı. Ha, yalnız burada sıkıntılı bir şey oldu. Bakın ne oldu bu? 0. Payda 0. Tanımsız. Eğim ne zaman tanımsız olur? Ya da hangi doğruların eğimi tanımsızdır? X eşit A şeklindeki doğruların arkadaşlar o halde bizim aradığımız doğru x eşit 4 doğrusudur. Çünkü ikisinin de apsisi 4. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar 22. sorumuza devam ediyoruz. Bu sefer AC kenarına ait kenarortayı sormuş. Şimdi şu noktaya D diyelim. D'nin koordinatlarını bulacak olursak x'leri topla 2'ye böl. Y'leri topla 2'ye böl. 9'a 10 geldi. Şimdi şunu birleştirdim. İşte benden bu BD doğrusunun denklemini istiyor. Doğru parçası olarak çizdim ben de. Doğru bu işte. Bunu taşıyan doğru diyelim. İlk başta bunun bir eğimini bulalım. Eğim eşittir y'ler farkı bölü x'ler farkı. Eğimin 6 bölü 13 olduğunu bulduk. Şu noktayı kullanarak denklemi yazıyorum. Y eksi y1 10 diyelim. Eşittir eğim çarpı yani 6 bölü 13 çarpı x eksi 9 gelecek. Arkadaşlar şu 13'ü şuraya atarsak 13y eksi 130 eşittir 6x eksi 54 olacak. Yine bütün hepsi sağda toplanmış. Denklemimiz bu çıkacaktır. 23. sorumuz AB'ye ait kenarortay diyor. Demek ki C'den şöyle şunun orta noktasına inen bir doğru arıyoruz. <clears throat> Öncelikle yine bu D'nin orta noktasını bulalım. X'leri topla 2'ye böl. Y'leri topla 2'ye böl. Şimdi bu doğrunun bir eğimini bulalım. Y'ler farkı 1 bölü x'ler farkı eksi 7 gelecek. Hadi bu sefer de bu noktayı kullanarak denklemimizi yazalım. Y eksi 4 eşittir eksi 1 bölü 7 çarpı x eksi 8 olacaktır. 7'yi öteki tarafa atarsak 7y eksi 28 eksi x artı 8 olur ki hepsini sol tarafa almış. Artı x geçer. Artı 7 y var zaten. Artı 8 eksi 8 geçerse eksi 36 eşittir 0 olur. Hadi bu sefer komple yaptık. Şimdi 24. sorumuza bakalım. <clears throat> BC kenarına ait yüksekliği taşıyan diyor bu sefer. Arkadaşlar yükseklik dediği için ben buradan bir dik indirdim. Bu buna dik olacak şekilde A'dan BC'ye bir A'dan BC'ye dikimizi indirdik arkadaşlar. Şimdi bu soruyu yaparken şunu yapacağız. Önce bir BC'nin eğimini bulalım. BC'nin eğimi Y'ler farkı.
bölü x'ler farkı. Bakın 1 bölü 5 geldi. O halde yükseklik doğrusuna h dersek bunun eğimi birbirine dik oldukları için çarpımları eksi 1 olmalı. Yani mh değeri eksi 5 çıkacaktır. Daha sonra da arkadaşlar bu noktanın koordinatlarını bildiğim için bu noktadan yararlanarak doğrunun denklemini yazıyorum. Eksi 5 çarpı x eksi 4 dedim. Y eksi 10 eşittir. Eksi 5x artı 20 olur. Buradan y artı 5x eksi 30 eşittir 0 denklemimiz olduğunu buluruz. <clears throat> Denklemimizin böyle olduğunu buluruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada da bir dik üçgen verilmiş. A noktasının koordinatları 2'ye M verilmiş. M kaç olabilir diye soruyor. Bakın şunu unutmayın. Şu AB kenarını taşıyan doğruyla AC kenarını taşıyan doğru birbirine dik oldukları için bunların eğimleri çarpımının eksi 1 olması lazım. O halde hemen onu yazalım. MAB çarpı MAC ne olmalı? Eksi 1. Şimdi AB'nin eğimini yazarsak Y'ler farkı bölü X'ler farkı. AC'nin eğimini yazalım. Y'ler farkı bölü X'ler farkı. Bunun eksi 1 olması lazım. Buradan bakın M çarpı M eksi 8 eşittir eksi 12 çıkar. Arkadaşlar buradan M'in 2 ve 6 olduğunu ikinci dereceden denklemi çözerek görebiliriz. Şimdi 26. sorumuza bakalım. <clears throat> Şimdi üçgeni bir çizelim. Köşelerde yazalım. A'nın koordinatları neymiş? 6'ya 2. B'nin koordinatları 12'ye 8. Son olarak bir de C'nin koordinatları verilmiş. 4'e 12. AC kenarına ait yüksekliği taşıyan doğrunun denklemini bulun dediği için demek ki B'den AC'ye dikey ineceğiz. Yine bu iki doğru birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi 1 olmalı. Şimdi AC'nin eğimini bulalım. Şu iki noktadan yararlanarak y'ler farkı bölü x'ler farkı çarpı, çarpı yok pardon. Önce biz bunu bir yazalım. Eksi 5 çıktı. O halde bizim yüksekliğimizin eğimi de 1 bölü 5 olmalı ki çarptığımızda sonuç eksi 1 çıksın. Bir de arkadaşlar yükseklik B köşesinden geçtiği için bu B noktasının koordinatlarından yararlanarak yüksekliği taşıyan doğrunun denklemini buluruz. Yani y eksi y0 eşittir 1 bölü 5 çarpı x eksi x0. X eksi 12 olacak. Şimdi 5'i öteki tarafa attım. 5y eksi 40 eşittir x eksi 12 çıkar. Hepsini sol tarafa mı almış, sağ tarafa almışız. 0 eşittir o zaman x eksi 5y artı 28 çıkacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 27. sorumuz.
X eksenini hangi noktada keser dediği için arkadaşlar bu sefer de yine doğrunun denklemini aynı şekilde diğer sorulardan farklı değil bulacağız. X eksenini kestiği noktayı bulabilmek için sadece bu sefer en sonunda y'ye 0 yazacağız. Şimdi A noktasının koordinatları 1'e 4'müş. B'nin koordinatları 8'e 6'ymış. C'nin koordinatları da eksi 2'ye eksi 4'müş. BC kenarına ait yüksekliği taşıyan dediği için o zaman A köşesinden BC'ye bir dikineceğim. Burası 90. BC'nin eğimini bulalım. 10 bölü 10. Arkadaşlar BC'nin eğimi 1 çıktı. O halde yüksekliğin eğimi eksi 1 olmalı. Ve yükseklik şu noktadan geçtiğinden y eksi 4 eşittir eğim çarpı x eksi 1 derim. Sonra y yerine 0 yazarak x'in arkadaşlar buradan 5 olması gerektiğini buluruz. 27. sorumuz da böyleydi. <clears throat> 28'e bakalım. Bu sefer karşımıza bir dikdörtgen var. Şöyle ben çizeyim. A'nın 2'ye 4'müş koordinatları. B'nin 6'ya eksi 2. C'nin M'e 6 ve son olarak D'nin de A'ya B imiş. Benden M'yi soruyor. Arkadaşlar dikdörtgen olduğu için yine AB diktir BC. Dolayısıyla bunun eğimiyle bunun eğiminin çarpımının eksi 1 olması lazım. AB'nin eğimini bulursam 6 bölü eksi 4 oluyor. BC'nin eğimini bulursak da 8 bölü M eksi 6. Bunun eksi 1 olması lazım. Şu eksileri götürelim. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Buradan m eksi 6 12 çıkar ki m'nin arkadaşlar 18 olması gerektiğini buluruz. Arkadaşlar 29. sorumuza devam ediyoruz. Şimdi hemen şu kareyi bir çizelim biz. Şöyle, şöyle, bir de böyle karemizi çizdik. Şimdi arkadaşlar A'nın koordinatları 0'a 8, B 4'e 2'ymiş, C 10'a K imiş. D'de yine A'ya B verilmiş. Gene bizden K'yı istiyor. Yani D köşesiyle alakamız yok. O halde birbirine dik olduğu için bunun eğimiyle bunun eğiminin çarpımının eksi 1 olması lazım. Önce arkadaşlar şunun eğimini buluyorum. K eksi 2 y'ler farkı bölü x'ler farkı. Yine y'ler farkı bölü x'ler farkı yapalım. Bunun eksi 1 olması lazım. 6'ları götürürüm. K buradan 6 çıkacaktır. Sevgili arkadaşlar. Şimdi doğruların kesim noktasında inşallah bir sonraki videomuzda yapacağız. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.